Ben bir... Ulaş. Nurullah iyi döndü. Ramazan bir kez daha kalecisi Ulaş'a. Orada riskli hareketler Ulaş'tan. Rastgele uzaklaştırma, Koray'da kaldı top. Samir. Nurullah. Şimdi sağına. Umut. Tek top Memo'ya geçmedi. Samir Aran. Samir top hala kendisinde. İyi pas. Bayram Mete'ye bıraktı. Mete içeriye çevirdi. Ramazan'ın müdahalesi. Taç. Karam F K'nın. Mete. Taç atışını kullandı. Arka direkte Doğan'ın volesi. Dışarıya out. Nurullah. Doğan. Doğan'ın pası. Bayram. En sağa top Mete'nin arkasında kaldı.
Topa yükselirken bir müdahale yapıldı Berkay'a. Bu gerekçeyle hakemimiz düdüğünü çaldı. Serbest vuruş kullanacak Dukas City. Topun başında Berkay. Berkay içeriye doldurdu. Kaleci Cüneyt. İki güzel hareket Berkay ve Cüneyt'ten. İçeriye Cüneyt uzaklaştırdı. Nurullah. Doğan'ın müdahalesi yerinde. Kafalardan seken top. Şimdi Nurullah. Cihangir. Umut'un müdahalesi. Mete en sağa Bayram'a. Bayram. Doğan. En geri kalecisi Cüneyt'e. Uzun oynadı Cihangir. Topu indirdiği yerde Ramazan var. Umut. Umut. Umut vurdu. Direğin yanından dışarıya çıktı top. Doğan. Doğan'ın pası. Cihangir. Samir. Koray topa yetişemedi. Taç Dukas City'nin. Nurullah. Taç atışını kullandı. Umut. Umut. Metehan'ın müdahalesi. Hakeme baktım, faul. İki kişilik baraj kuruldu. Topun başında Umut var. Düdük geldi. Umut vurdu. Barajdan dışarıya taç. Umut taç atışını kullandı. Koray'ın müdahalesi.
Umut. Hakan. Hakan. Hakan rakibinden sıyrılamadı. Mete aldı topu. Mete iki kişiden sıyrıldı. Mete vurdu. Kaleci Ulaş. Mete. Mete istemsizce bir çalım attı orada. Umut. Umut uzaklaştıramadı. Cihangir dışarı çıkardı. Samir ayağının dışıyla istediği vuruşu gerçekleştiremedi. Ramazan. Umut. Top kaybı. Samir. Samir vurdu. Yine Ulaş.
Bu dakikalarda Dukas City'nin gole ihtiyacı var. Fakat dört kişi kendi yarı sahasında. İleride sadece iki kişi var. Doğan uzaklardan denedi şansını. Top kaleci Ulaş, Ulaş'ta kaldı. Koray. Cihangir. Kafalardan sekti top. Henüz yere inmedi. Samir. Samir. Nurullah'tan sıyrıldı. Samir. Top hala Samir'de. Samir en terse Doğan'a. Doğan uzaklardan dener mi? Doğan. Doğan vurdu. Cihangir'e çarpan top dışarıya çıkıyor, out. Memo. Metehan.
Helal Memo, helal.
Memo. En sola Hakan. Metehan geldi. Rakibinden söktü, aldı topu. Metehan arka direğe. Samir Aran. Aspaka dışarıya.
Helal olsun Ulaş.
Yine klasikleşmiş gollerinden birini denedi. Bu kez başaramadı. Nurullah. Dar alanda kısa paslaşmalar. Şimdi Memo. İyi çıktılar oradan. Umut. Umut. Taç. Dukas City'nin skor beş bire geldi. Samir. Samir. Samir çekti soluna. Samir. Top Ulaş'ta kaldı. Hakan. Nurullah.
Aşkım koş, aşkım koş.
Nurullah. Nurullah'tan riskli hareketler. Topu kaptırdı. Samir Aran bıraktı. Mete. Mete. Samir vurdu. Skor altı bire geldi. İşi artık şova döktüler. Şova.
Merve gelme. Güzel gel Merve.
Hakan. Mete'nin baskısı taç. Koray, Koray yandan dışarıya.
Ramo dene bir tane.
Ramazan. Umut. Umut sıyrılamadı rakibinden. Mete. Umut'a çarpan top taç. Koray. Koray uzun kullandı. Cihangir yaldı önüne. Cihangir'e yapılan müdahale. Hakem olaya yakın ve faul.
Hadi lan.
Cüneyt. Cüneyt dışarıya. Nurullah.
Hadi Memo.
Memo iyi sıyrıldı.
Berkay hadi be.
Berkay tek top düşüncesi geçmedi.
Ya bak nasıl ne yapıyorlar ya?
Nurullah. Ramazan. Ramazan'ın pası Berkay. Berkay top önünde kaldı. Berkay çaprazdan. Kaleci Cüneyt.
Kendim şuradan
Umut. Umut'un pası. Ramazan. Orada bir karambol. Berkay içeriye çevirdi. Şut.
Ve gol. Dışarıda kaldı.
Out mu, köşe vuruşu mu? Out. Cihangir. Mete. Şimdi Samir. Samir Aran. Samir. Top hala Samir'de. Samir. Samir. Samir aldı dedi adeta Bayram'a. Bayram attı. Skor yedi bire geldi. Fark gittikçe açılıyor. Umut. Umut'tan çok şık pas. Şut top ağlarda. Akıl dolu pas. Akıl dolu. Dukas için bir umut daha oldu Umut'un pası.
Aferin. Hadi bir gol daha.
Doğan. Bayram. Samir. Samir.
Bravo.
Taç atışı kullanıldı. Berkay. Taç Karam F K'nın. Mete. Cüneyt. Doğan. Doğan. Kaleci Ulaş'ın müdahalesi. Köşe vuruşu kullanacak Karam F K. Mete köşe vuruşunu kullandı. Cihangir sıçradı, vurdu kafayı. Ulaş iki hamlede topun sahibi. Şimdi Samir. Samir, Samir Aran. Samir attı. Skor sekiz ikiye geldi. Ramazan. Ramazan uzaklardan dışarıya.
Hadi. Hadi.
Cüneyt. Orada bir baskı var. Koray. Koray Ramazan'ın müdahalesi. Hakeme baktım.
Bir tane
Koray uzun kullandı. Samir. Samir dışarıya. Çok net fırsattan yararlanamadı bu kez Samir. Hakan. Nurullah. Mete'nin baskısı. Top Mete'de kaldı. Mete. Nurullah'ın müdahale, Ramazan'ın müdahalesi. Köşe vuruşu kullanacak Karam F K. Mete. En dışarıya Cüneyt'e. Cüneyt. Cüneyt son anda Ulaş. Cüneyt kalesinden çıkıp çok yokluyor bugün. Mete arka direğe Samir. Mete. Berkay. Berkay'ın pası Nurullah için hızlı bir top. Doğan. Mete.
Hadi.
Nurullah top oyunda tutamadı. Taç. Mete. Samir. Tek top. Mete. Cihangir. Cihangir vurdu. Hakan'a çarpan top. Köşe vuruşu.
Arka direğe bir orta. Kimse dokunamadı. Hızlı bir kontratak olabilir Dukas City adına. Nurullah. Memo. Memo'nun pası bir kez daha Nurullah. Nurullah çok iyi yere. Umut. Umut. Çok iyi indirdi göğsüyle fakat Samir uzun oynadı. Bayram. Koray. Koray uzaklardan savunmaya çarpan top. Ulaş için rahat bir top. Ramazan. Ramazan. Memo. Doğan'ın müdahalesi.
Bir şey de yapmadım ama.
Köşe vuruşu. Köşe vuruşu kullanıldı. Umut. Umut. Taç Karam F K'nın hızlı kullandılar. Cihangir. Cihangir. Dışarıya. Umut. Umut'un pası yanlış kaleye gol. Mete. Koray. Aldı önüne. Koray. Doğan. Orada bir karambol. Memo topu oyunda tuttu. Şimdi çıktı. Cihangir. Metehan. En geri kalecisi Cüneyt'e kadar döndü. Cüneyt bir kez daha Mete'ye. Mete'nin pası. Cihangir. Cihangir. Cihangir'den iyi düşünce. Orada karambol. Koray vurdu. Umut tam döndü.
Kim o, kim onu yapan? Helal lan Ramazan'a. Aferin ne oldu ki?
Berkay içeriye bir kafa. Memo'dan out. Yine adrese teslim bir orta. Umut. Samir. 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 Bıraktı Koray'ın önüne. Koray'dan önce Ramazan'ın müdahalesi var. Bir köşe vuruşu daha kullanacak Karam F K. Bir kafa Cihangir'den bu kez dışarıya out. Ulaş. Taç. Mete. Arka direğe. Koray. Koray. Koray'dan şık hareketler. Koray çaprazdan denedi şansını. Kaleci Ulaş.
Umut çık koş Umut koş koş artık koş.
Umut. Umut'un pası Mete araya çok iyi girdi.
Umut şuradan
Samir. Samir. Birinci rakibinden sıyrıldı. Samir top hala kendisinde. Doğan. Orada bir karambol. Topu Umut'ta kaldı. üçe üç yakaladılar. Cihangir araya çok iyi girdi. Cihangir.
Koş koş Hakan koş.
Hakan.
Koş
Hakan birinci rakibinden iyi sıyrıldı. Hakan'ın pası.
Umut hadi Umut.
Umut. Umut içeriye çevirdi. Koray'ın müdahalesi var. Taç.
İyi taktik bu arada. Koş.
Taç atışı kullanıldı. Ulaş. Hakan.
Bir bırakın artık be.
Nurullah.
Hadi.
Nurullah'ın pası iyi yere. Ramazan.
Hadi Memo.
İyi geldiler Berkay. Topu ayağının altından kaçırdı.
Aşkım sen vur vur.
Umut. Umut'un pası.
Hadi Ramazan.
Ramazan. İçeriye bir orta düşüncesi. Top yine Ramazan'da kaldı. İyi yere Memo. Arka direğe çevirdi. Berkay. Berkay'ın pası. Nurullah. Nurullah vurdu. Kaleci Cüneyt. Atak devam edecek. Berkay. Nurullah'a. Nurullah.
Ramazan.
Hadi.
En terse. İyi top yaptılar bu bölümde. Umut. Umut arka direğe. Ramazan'a açtı top. Cihangir. Doğan. Doğan'ın pası. Bayram.
Hakan tutun tut.
Bayram karşısında Hakan var.
Adam tutun.
Cihangir arka direğe. Samir vurdu kafayı. dokuz iki oldu skor. Ve bu golle beraber maçın son düdüğü çalıyor. Karam F K dokuz, Dukas City iki.